Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet, yanımda bugün Yavuz var ve yine stok video. Aynı günde 3-4 tane video çekiyorum, evet. Doğru. Yorumlarda küfür edebilirsiniz, evet. Şimdi kutu açılımı videosu yapıyoruz, evet, iyi izleyin.
Ne kutu açılımı? Senin taklidin yok.
Var.
İki kutu var.
Evet. Evet arkadaşlar, açılımı yapıyoruz.
Ya yürü git.
Ve açılım bitti arkadaşlar. Ve bu şakaydı.
Ya ne yapıyorsun ya Ahmet abi ya?
Ya şakaydı ya.
Yani biz ikimiz zaten kutu açılımı videosu çekecektik. Şimdi nasıl çekeceğiz?
Tam biriktiririz ya, sadece 2 tane vardı. Dur, karakterimi geliştirebiliyorum.
Ya of ya. Ahmet abi bütün keyfimi kaçırdın.
<laughs> Sana da YouTube kanalı açalım mı?
Sonra.
Açarsak
Ben video çekemiyorum ki.
Yavuz ve Burak yapalım kanalın adını. Yavuz ve Burak. Ama Burak da şey olsun. Böyle U olmasın.
Yardımcı.
Burak. Burak olsun. Burak.
Kaybettik be.
Burak gibi bak. Burak. At kafası, at kafası, at kafası. Kukla Craft, Kukla Craft, Kukla City. Aslan City. Kukla Craft, Kukla Craft, Kukla Craft. Sohbet. Sessiz ya. Bir görev, bir görev, çift görev.
Acaba Gale mi olsa Spike mı? Spike mi olsa Sprout mu?
Görevi olan karakteri al.
Sprout mu olsa Mr. P mi?
Görevi olan karakteri al.
Mr. P mi olsa Max mi? Max mi olsa Jin mi?
Max ol. Max ol.
Jin.
Max'in. Tamam, savaş topu. Hayır, savaş topu olsun, ben savaş topu.
Hayır, Jin.
Bak, videonun başlığı kutu açılımı olacak ama arkadaşlar sahte.
Neyse.
Savaş topu oynayacağız. Yani video izleyenler anladı.
Hadi tamam hadi ya. Şimdi ben yine oynayamayacağım. Bak şimdi birazdan lose gelecek. Lose. Kaybettim.
<laughs>
Birazdan gelecek bak. Ahmet'e bak. Sana garanti veriyorum.
Tiki da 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 numa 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 res.
Birazdan kaybettim diyecek.
Tiki da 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 numa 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 res. Ne kalares.
Hadi be, alıyorum.
Tiki da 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 numa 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 res. Da kalares.
Aha aldım.
Tiki da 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 da.
Hadi be.
Hadi ya, kale önünde 3 kişiyiz, hadi atarsın ya.
Kaleye girdim.
Evet arkadaşlar, savaş topu bu kadar basit işte. Numares ti da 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 numa numa numares. Bunu kötü yapmışlar ama.
Gel buraya.
Ben yalnız o adamların duvarının önünü kırdım ha.
Aferin. Gol.
Yani kenardan dolaşmana gerek yok. Adam ve maç bitti. Ve yıldız oyuncu benim, evet. Görüyorsunuz, o kadar yıldız bir oyuncuyum ki.
Güzel. Eray kim ya? 8 kupa.
Ne?
Eray kim?
Bilmiyorum.
Bunu at, bu kim ya? At. Bir dakika, kulüpte ne?
Ya niye onu attın? Atma.
Bak şu Eray'ı kulübe katılmış, şunu at şu Eray'ı.
Hayır, atmayacağım.
Yalancı ha! Onlar hesabını çalıyorlar. Onlar yalancı.
Bak iyi izle şimdi bak. Şimdi bak. Şimdi bak iyi izle bak. Yemin etmeyecek. İyi izle bak. Yemin edemeyecek.
Bekle ben şunu. Etti.
Bir dakika. Biraz küfür yapıştırıyor.
Bir dakika ben şunu çağırayım.
Bir dakika. Bir kulübe geldi.
Gelmezsen yok.
Bir saniye. Seni bir şey yapıyorum. Hadi abi seni başka dakika sonra alırım. Göreceğiz bakalım ne yapacak. Tamam.
Ben bekliyorum bakalım. Sen senin telefonunu izleyeceğim. Ne yapacak çok merak ediyorum.
Eğer.
Sen şu sen ben onu yapıştırırım.
Bir saniye.
Kanıtım varmış. Güya.
Evet, kanatı varmış. Yemin de ediyor yalancı.
Ha biz onun gibilerini çok gördük. 8 kupa ne ya? Bir karakteri.
8 kupa. Şey kalmak, şey çalmak için uğraşıyor. 8 kupa.
O da yalandı. Yalan, hepsi yalan onların. Yalanı söylüyorlar.
Tamam yok.
Bir sıkıntı çıkarsa bana ver telefonu. Bak.
Bak şeye bak.
Dur bir dur. Ya elini bir şey yapma. Bak sakın sahte ıd ver, tamam mı? Bekle, ben sana bir tane ıd vereceğim. Sen sahte ıdı ver.
Bak yemin ederim abi.
Ver ver. Tamam.
Bak dakika kuru.
Gmail'i vereyim o zaman de. Gmail'i vereyim o zaman de.
Cimi.
Gmail'i ver bir bekle, ben yazayım.
Bak. Bak.
Bak şimdi adamı nasıl pusuya düşürüyorum.
Tamam gördüm.
Benim şarjım bitti yalnız.
Bir dakika şarj. Bir dakika, bir dakika.
Bunu bir telefonun şarjına taksana.
Ben de bir şarjı yapalım. Ben de şarjı yapalım.
Arkadaşlar bu videoda bu kadar oldu. Biz şimdi bu yalancılarla uğraşıp geleceğiz. Bir durdurayım.